Huzurevi değil, adeta işkence evine dönüşmüş İstanbul Beykoz'da yaşlıların bakıldığı yer. Dayakçı görevli tutuklandı. Şok işkence görüntüleriyle ilgili soruşturma sürüyor. Dünkü haberimizde huzur evinde kötü muamele gördüğünü yazdığı bir notla ihbar eden yaşlı kadından bahsetmiştik. Bugün hem videolarına hem de yardım istediği oğluna ulaştık.
Bakım evinde çok zulmettiler. Dayaklar yedim, ıslattılar, tekmelediler, aç koydular, ilaç koydular, makarna çorbadan başka. Ne kadar zulüm varsa hepsini yaptılar.
Dün yaşadıklarını duyurmuştuk. Bugün huzurevinde işkence ve eziyet gördüğünü söyleyen 84 yaşındaki Süreyya Fikriye Güncüer'in o anları anlattığı videosu ortaya çıktı.
Burada yaşamak istemiyorum. Öleyim diye dua ediyorum. Yalnız helalleşeyim, oğlum gelsin diyorum.
Dehşet görüntüleri İstanbul Beykoz'daki özel bir huzurevinde kaydedilmişti. Görüntüdeki çalışan bakıma muhtaç yaşlılara kaba kuvvet uygulayıp tokatlarken yansımıştı cep telefonu kameralarına. Görüntüler sosyal medyada adeta şok etkisi yaratınca polis o çalışanı gözaltına almış ve sevk edildiği mahkemece tutuklanmıştı.
Konuştum ben oğlunla. Müdahale edecek, gelecek.
Polisi de arayın lütfen.
Tamam.
Tamam, ben burada dayaklar yedim, sırtıma vuruldu.
Star Haber ekibi o huzurevinde yaşamış olan Süreyya Fikriye Güncüer'in yoldan geçenlere yardım için verdiği nota ulaşmıştı.
Konuştum ben oğlunla.
Bakım evinde çok zulmettiler. Dayaklar yedim, ıslattılar, tekmelediler, aç koydular, ilaç koydular, makarna çorbadan başka. Ne kadar zulüm varsa hepsini yaptılar.
Ekibimiz bugün de 84 yaşındaki Süreyya Güncüer'in oğlu Serkan Sözer'e ulaştı.
Süreyya Hanım 84 yaşında, Cumhuriyet kadını. Fransızca, İngilizce bilen, sanat mezunu, ressam, bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir insan. Şu anda da devlet korumasında, mahkemece atanmış bir vasisi var ve annemi bu huzur evinde yaşanan olaylardan muhafaza etmekle görevli. Bunun için devletten ve annemin mal varlığından maaş alan bir insan.
Sözer annesine kötü muamele edildiğinden haberi olduğunu ancak devlet korumasında olması sebebiyle annesini himayesine alamadığını söyledi.
Annemle beraber yaşamama izin verecek olan devletin mahkemeleri. Annemin benim yanımda olması gerektiğini ve bunun için de sesimi duyurabileceğim her yere konuşuyorum.
Burada yaşamak istemiyorum.
Beykoz'daki huzurevi yetkilileri yaşlı kadının Alzheimer hastası olduğunu ve tüm söylediklerinin asılsız olduğunu iddia etti.
Annemin Alzheimer hastalığı yok. Diyelim ki annem Alzheimer. Orada pek çok Alzheimer hastası var diyelim. O zaman buyurun hep birlikte gidelim. Alzheimer olan herkesi şiddete tabi tutalım, dövelim, asalım, keselim. Bunu mu demek istiyoruz? Devletimizin bir pansuman yapması ve bu kanayan yarayı artık tedavi etmesi gerektiğini düşünüyorum.